Selam. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün gerçekten artık annemden mi? İşte nedense bu telefonu alıp bugün bir günlük vlog gerçekten tamamlamak istiyorum. Çünkü her çektiğimde yarım kalıyor. Yapamıyorum. Bu sefer gerçekten tam bir vlog olacak ki eğer. Şimdi kardeşimi uyuttum. Telefona bakıyordum. Annem telefonu istemişti. Ben de vermeyi unuttum. Ve vermeyeceğim çünkü film izliyorlar. Babam dışarı mı ne çıkacaktı işte arkadaşlar. Yarın maça gidebiliriz belki. Maç biletini aldım. Babam bilmiyorum dün uğraşıyordu. <laughs> İşte gidecektik. Ben de ilk defa maça gideceğim bu arada. Ben e, babam çok gitmiş, abilerim çok gitmiş. Annemle ben bir de Gökçe zaten gidemedim. Annemle ben gidemedim hiç. Artık gitmek istiyorum. İnşallah yarın e, Gaziantep ve Gaziantep Futbol Kulübü ve şeyle Göztepe'yle olacak. Ve neden ben ağzıma sokuyorum bu kamerayı? İşte olacak. İnşallah gideriz. Amin. Evet, benim tontişim de uyandı. Ağlamadan anneyi çağıralım. Ya da uyursa. Ben de hastayım işte. Bellerim falan kırılıyor arkadaşlar. Boyum uzadığı için. Ee, ve ben cuma günü okula gidemedim. Perşembe günü de gidemedim. Üzüldüm biraz. Evet, tontişimiz uyanıyor mu uyuyor mu belli değil. Uyandı. Tamam. Ben ondan biraz oyun oynamıştım. Sonra da uyutmuştum. Tabii annem telefonu verdi bana. Aslında ben televizyona bakmayı çok seviyorum. Aslında yok. O kadar da sevmiyorum. Yani telefon yerine televizyon benim için daha iyi. Hele şu ikindi zamanları etraf birazcık karanlıklaşıyor. Annem, ben, Gökçe evde tek oluyoruz. Sana bir şey diyeyim mi? Öyle güzel videolar izliyorum ki. Of. Yanıyorum yani. O kadar güzel videolar izliyorum ki. Sıla Dündar. Sıla Dündar değil de Sıla Beyoğlu, Melih Yıldırım. Sonrasında Ayşe Mete Arı uyandı. Gökçe'nin annesi. Ev haliyle, ahaliyle. Neyse arkadaşlar, ben birazdan sizden görüşürüm. Şimdilik bazı yerler çekemeyecek olabilirim. Ama neyse, sıkıntı yok. Şimdi aklıma Sıla Dündar geldi. Ağzıma girme Alperen dedikten sonra benim kendi ağzıma girişecekler. Ben de anlamıyorum yani. Çok oynaşlı elim benim. Neyse arkadaşlar. Bıy bıy. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben şimdi e, sticker yapmıştım. Bir sürü, onu size gösterememiştim. Şimdi göstereceğim. Şimdiki yaptığımı göstereceğim size. Şimdi yaptığım abime yaptım. Furkan abime. Aslında bak şöyle bir sticker yaptım ona. Böyle.
Yağlı kağıdımız olmadığı için var. Annem almış ama ben yine de böyle yapmayı daha çok seviyorum. Ee, öyle bir tane yaptım Galatasaray logosu. Pinterest'ten baktım. Bunu da kendim yaptım. Furkan yazdım. Üçünen e, abim de uğurlu rakamı üç olduğu için üç yazdım. Yani nasıl yazıldığını da bilmiyorum. Bunları yaptım. Şimdi size diğerlerini göstereceğim. Diğerlerini yılbaşı temalı yaptım. Evet arkadaşlar, bunları yılbaşı temalı yaptım. Burada Noel Baba var. Bu da hediye paketi. Diğerlerini de içeri koydum. Bu, bunlar mutfakta, şimdi diğerlerini de içeride. Böyle bir şey yaptım.
Gel abi gel odaya.
<laughs> Yıldız.
Gelecek adamın Benim olan benim abi biliyorsun ki klasman bir.
Onu buraya astım. Bu yılbaşı temalı yaptım bunu da.
Çok takipçimiz şimdi özellikle yayına gelen takipçimiz birebir iz yayıncı yayın açıyor da izleyici gibi değil.
Bunu da buraya astım. Burada kurabiye adam yaptım. Ee, ben sarı yaptım nedense.
Bildiğin akşam iş, ben de işi gücüm bitiriyor. Hani arkadaşlarla kafeye, kahveye ya da
Böyle oldu. Ben bu aralar sticker aşığıyım. Çöp atmaya gidiyorum. Çorabımı giymem lazım. Ben nedense çorabımı çıkarmışım. Bugün hava sıcak. Antep'e kar yağ yağacak bir haber geliyor nedense bence de. Havalar bayağı soğuk. Sadece bugün sıcak. Saçımın başımın hali bozulmuş. Evet arkadaşlar, ben şimdi kardeşimin gelmesi için şöyle bir düzenek kurdum. Bence çok iyi bir düzenek. Şimdi arkadaşlar şöyle bir alan yaptım. Yastıklardan böyle bir alan yaptım. Küçücük de bir yer yaptım. Kardeşinizin yapması için. Kardeşinizin yarısı böyle duracak. Götü de aşağıda olacak. Böyle düştüğü an burada tutunacak. Eğer tutunamayıp da düşerse ya yastıklara ya da bu yastığa ya da geriye. Yani yine de arkanızda sizin olmanız önemli. Şöyle mesela tutunamadı diyelim. Böyle düşerse yine de siz arkadan tutunacaksınız. Benimki de orada oturuyor abim yanında. Benim çok iyi bir düzenek. Bence sizin için de güzel bir düzenek olacak. Ve ben bunun videosunu çektim. Short videosu olarak attım. Arkadaşlar şimdi kardeşimden burada yatıyoruz. Canım kardeşim ya. Gökçe.
Kendi kendimi çevirmiyor acaba? Olmuyor.
Yerim seni.
Abi
Bence çok iyi bir düzenek kurmuşum değil mi? Bak bu sefer vlog. Her dakika içiyorum vlogumu. Hiç düş düşüncelilik yapmıyorum arkadaşlar.
Enis. Enis.
Gece oldu, o yüzden kapatmam gerek.
Adam gibi bir çevirme.
Ya da sabah oldu diyebilirim. Neyse, bence çok güzel bir düzenekti.
Ne dedi?
Kendimi övmekten bitiremiyorum. Kardeşime bakayım ben de. Ben de Gökçe'ye bakayım. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Ee, şimdi ne yapacağım? Ne yapacağım? Şimdi e, annem annem ne yapıyorsun? Hava sıcak mı? Sıcak. Bayağı sıcak. Diyorum ki anne senden Aa, hop bir diket. Neyse. Arkadaşlar şimdi ben an, anneme diyorum ki anne bir tane TikTok var diyorum. Onu çekek diyorum. Çok tatlı diyor. E, şu Arda'yım yap Arda abi yapmıştı ya. Kutuma kutum.
Böyle yapmak istiyorum annemle. Anneme diyorum ki anne yazmanı tak güzel. E, neydi güzelce giyin diyorum. Güzelce giyinmek değil de yazmasını taksın yani. Diyorum ki ne, anne sana ne o hakkımı deneyik. Sen kutuma kutuma de ben de saçımı böyle böyle sallayayım diyorum. Evet annem yapıyor mu? Yapıyor mu anne? Yapacaksın. Çünkü bak saçını toplamasından belli. Yazmasını takacak. Çünkü saçını topluyor. Yazmanı takacaksın.
Yok, takmayacağım.
Takacaksın. Size bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Ee, kar yağacakmış da. Ama hava o kadar e, e, sıcak. Sıcak. Bugün sıcak yani. Diğer günler buz gibiydi. Okula sabahın köründe gide gide donuyordum donuyordum. Her taraf kapkaranlık zaten. Kışın, kışın tek bir nedeni var. Okula giderken her tarafın kapkaranlık olması. Ve saat altı buçukta. Ben altı buçukta gidiyorum. Hı hı. Arkadaşlar şimdi biz annemle beraber çok güzel bir şey yapıyoruz. Ben çok istemiştim. Pankek yapmak istemiştim annemle. Ee, sonra arkadaşlar dedi, annem de dedi ki yok yapamayız falan dedi. Sonra ben dedim uyumaya gidiyorum dedim. Bir şeyler karıştırıyorsun sen dedi. Ben de yok karıştırmıyorum. Uyumaya gidiyorum dedim. Üzüldüm biraz. Sonra arkadaşlar ne oldu? Ee, e, anneanneme annem şikayet ettim. <laughs> İşte anneanneme şikayet ettim. Anneannemle konuşmuşlar, etmişler. Zaten annem bana sürpriz yapacakmış. Uyuyacağım sanmış ama ben uyumadım. Yapacağım çünkü biliyordum benim annemin. Neden? Çünkü annem bana kıyamaz, edemez. Bir de malzemelerimiz de vardı. Sonra ben geldim. De, Hatice diye çağırdı beni yanına. Dedim ki efendim anne dedim. Ne dedim? Hadi malzemeleri çıkar da yapalım dedi. Ay nasıl mutlu oldum. Sonra yaptık. Şimdi pişirme aşamasındayız. Pişirmenin yarısı bitti. Ve çok güzel gitti. Muz aldım. Bir tane. Ee, bir yere e, birazcık abuk subuk olanları koyduk. E, diğer tarafa da şey olanları koyduk. Onu ben alayım.
Ben şunu
Arkadaşlar içine muz koydum. İçine koyuyorum nedense. Çok mükemmel gözüküyor.
sabah da yapalım.
Hı hı. Kahvaltıda mı? Arkadaşlar şimdi bir akşamdan selamlar. Şimdi arkadaşlar ben pankekimizi yaptık. Yedim birkaç tane, fazla yedim biraz. Bir tane de sunumluk yaptık. Çok güzel. Onları da yiyeceğiz birazdan. <laughs> Babam falan göstereceğiz. Çayda, çayda falan yiyebiliriz. Neyse arkadaşlar ama tadım mükemmeldi. on üzerinden kesinlikle on veriyorum. Şimdi arkadaşlar ben babam gel geldi. Ee, yemeğimizi yaptık. Annemden yemeğimizi yedik. Şimdi size kamerayı açtım. Arkadaşlar ben okula gitmedim iki gün. Evet arkadaşlar bir günün vlog bu kadardı. Görüşürüz başka bir vlogda.